Aa! Aa! Düzeldi mi? Aje.
Efendim abi.
Ha tamam, yok bir şey.
Olsun, ben hep beklerim.
Hadi devam edelim.
Ya bırak, sen de daha evlilik teklif ettik hala beklerim diyorsun, laf sokuyorsun ya.
Ederim. <laughs> Hayır, laf falan sokmadım.
Geri alayım mı? Yüzüğü ver satayım. <laughs>
Yüzüğü vereyim ama teklifi geri alamazsın. Yok öyle bir şey.
Vay, işte şimdi kalbimi kazandın. Şimdi size öncelikle burada duracağız ve bir takım konuşmalar yapacağım. Hazır olmanız gerekiyor. Buna hazır mısınız? Olayı bilmeden bile.
Yapacağız.
Evet abi.
Seninle her şeye varız abi.
Hazırız.
Hazırız.
Benimle her şeye var mısınız?
Varız.
Varız.
Varız abi.
Her türlü zorlukla mücadele etmek için var mısınız?
Varız abi.
Varız.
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 Miko sen bir zorla söylüyorsun gibi.
Şimdi Aje, sen eskisi kadar bizim yanımızda değilsin, öyle çok geçmişin yok.
Efendim.
Birazdan yapacağımız görev çok zorlu.
Doğrudur abi.
Mücadele isteyen, zorluk isteyen, pislik isteyen bir iş. Buna hazır mısın Hacı?
Hazırım abi.
Sen hazır mısın Mia?
Ben senin her şeye hazırım.
Sen Miko?
Şimdiye kadar ne zaman yoktum abi?
Adamsın. Altan sen?
Her zaman abi.
Hadi o zaman.
Ece bizi mi koruyacak?
Şuradan düz ilerle.
Evet.
Şurayı görmüyor musunuz?
Evet.
Tamam, oradan içeri atlayın. Tavukları korkutmayın.
<laughs>
En hızlı toplayana ödülüm var. Hadi bakayım çocuklar.
Abi.
Efendim.
Beni almıyorlar.
Almazlar. Çok tavuk var. Onların adımlarını iyi düşünün. Nereye kaçacaklarını iyi planlayın. Hamlenizi öyle yapın. Aferin ya, çok iyi gidiyorsun. Miko E kasını kullan lan, ne diyeyim yani. Basmıyor mu E o?
Abi.
Ha.
Bir şey söyleyeyim mi? E K'sı çok da işlevi yok.
Kaç tane oldu Mia, topla.
Topluyorum, iki oldu.
Altan hadi. Reflekslerin çok zayıflamış. Önün engel olma. Aferin.
Kafanı vurma, dikkat et köşelere. <laughs>
Neyse
Az kaldı, hadi az kaldı, çabuk. Oha lan dikkat et, kırdın lan kızım, belini kırdın alttan. <laughs> Kalk kalk, bir şey yok, devam devam, yumuşak zemin.
Evet evet. Yakaladım.
Güzel amuda kalkmaydı, devam. Bu yavaşlıkta sizden kasap olmaz. Yıllarımı verdim bu mesleğe, böyle tavuk mu toplanır? Rezilliğe bak. Bravo bravo gerçekten.
Her tarafım mosmor oldu.
Aferin Altan, ağzın yere çarptı, devam. İşte böyle, işte böyle.
Allah.
Tavuk orada değil oğlum, tavuk orada değil. Bakın bu topladığınız tavukları keseceğiz de unutmayın. Dirilerini yakalayın, eti yumuşak olanları, tüyleri parlak olanları. Hadi aslanım. Helal olsun.
Allah.
Ne oldu lan, sıkıntım var.
çözüyoruz.
Yakaladım.
Siz devam edin, tavukları bırakmayın.
Ben yakaladım ki hepsini. Ne oluyor?
Lan niye vurdun? <laughs> Niye? Ne sebep? <laughs> Sebep?
Bizi izliyor abi.
Bizi mi izliyor?
Vurduğunda da silah çekti.
Silah mı çekti? Vay amına kodumun oğlu. Kimin adamı bu? Şimdi arkadaşlar.
Evet.
Hareketlerimi iyi izleyin. Kalça hareketlerim, kol hareketlerim çok önemli. Hazır mısınız?
Evet hazırız.
Hazırız abi.
Öncelikle en parlak ve dirilerini seçmek zorundasınız. Mesela hedefimde bu var.
Gidiyor.
Oh! Ulan belimi kırıyordum. Gel amına kodum gel. Gel. Ha, kaldık baş başa ha. Te ama.
Bu ne?
Bu mu?
Evet.
Bu dana bağırsa.
Ay.
Piton gibi değil mi?
Kokoreç işte mi ya?
Kolay gelsin kardeş.
Teşekkürler, size de kolay gelsin.
Yavaşsın yavaş. Hızlı yap böyle bak. Böyle alacaksın. Böyle alacaksın. Hızlı hızlı. Bir, iki, üç, dört, beş, altı tane tertemiz. Hah. <laughs>
Aa!
Ne oldu?
Hop aman.
Ha kestin değil mi?
Ah kuzum benim ya. Olur öyle ölür. Ölür ne ya? <laughs> Bak böyle çok kesersen ölürsün. Çok kanamamış bir şey yok.
<laughs>
<laughs> Ne diyeyim ben?
Ha şöyle bir omzuna da sıkıca vurayım da kendine gel ha.
Tampon gibi oldu orada şey.
Ya. <laughs> Sen, sen özlemişsin ha Altan.
Ben çok özlemişim, bir şey diyeyim mi? Sabaha kadar keserim.
Harbi mi? İyi o zaman bir çalışmamız var.
Abi sesini özlemişim bak, o kadar diyeyim sana.
Vur bakayım şöyle sert bir. Oo, coşkun mu geçti?
Uçak geçti.
Uçak geçti vallahi.
Biri öldü galiba da.
Yürüyen uçak.
Bu Tülent kim?
E, şey, şey şarkıcı ya.
Aa, ben tanımıyorum.
Tanımıyor musun?
Mm-mm.
Tülent Ersoy.
Tülent Ersoy. Tanımıyorum.
Korkulacak bir şey yok.
<laughs> Neden öyle söyledin ki?
Boş ver.
Neden?
İyi kadındır yani. Hangi market lan?
Önce iflasa sürüklediğimiz sonra üstüne konduğumuz market abi.
<laughs> Hüso ne yapıyorsun lan? İşler yerin yolunda mı?
Selam.
Oo, yeni mallar gelmiş.
Hı hı.
Ey maşallah.
Çalışıyoruz. Ya şunları hala kaldırmadın Hüsnü abi ya.
Ya ne var ya, kız rekor denemesi yapıyor belki ya.
Biz yaptık daha önce.
Sen mi yaptın?
Miko'yla yaptık.
<laughs> Allah Allah, niye söylemediniz hiç?
Aynen ben şişe tutuyordum abi.
Yani o şey.
Abi gırtlak kası diyor buna. Gırtlağa kadar sokuyorsun, kapağı orada açıyorsun.
<laughs> Onu planlıyordum ya. Ben bakınca şişeyle ilgilenmiyorum. Ama son...
Neyle ilgileniyorsun?
İşte demek ki firma şey demek istiyor abi. Sadece içindeki değerli değil, şişesini de kullanabilirsiniz falan demek istiyor herhalde.
Hayır ya, bunlar depozitolu falansa şişe teslimli falan olmasın o.
Bence
Ha şişe teslimini
içtiğiniz
Abi altında da yazı var.
böyle mi yapıyoruz?
gibi çıkıyor mu demek istiyor.
Bak buradan okunuyor. Diyor ki "You are in for a good time." Yani içindesin. Ha?
Nasılsa içimdeyim nasılsa o ne oğlum?
Ee, içinde nasılsa gibi bir şey.
Bir dakika, ne, ne yazıyormuş orada, bir daha oku.
You are in for a good time. İyi zamanlarda için ha?
<laughs>
İyi zamanlarda için diyor işte.
İçinde diyor abi.
Altan sen
İyi zamanlar
Abi
kiminle konuşuyorsun?
için içinize alın mı diyor, ne diyor?
için e, şey Tül Tülent Hanım'ı arıyorum.
Ha.
Ara bakayım. İçine alıyor diyor herhalde.
Tülent.
İçindeyse güzel zaman mı geçiriyor? Dur bakayım ya.
İçmek de bir nevi içine almak ya, o yüzden.
Şey, Allah aşkına içeride tek kelime etme.
Ben maymun severim hadi.
Mia ne maymunu? Dur.
E maymun var diyor.
Yok maymun filan.
Oğlum belki kadının evcil hayvanı vardır ya.
Şöminenin, evet evet şöminenin önünde maymun
E ha ben severim maymun.
Ve havaalanından tek aldık biz bunu.
var.
Çantasından falan çıkartmıştır.
Ulan
Maymunu.
Ha.
şş, ne yapalım?
Ben önden gireyim mi?
Sen bir gir bir konuş bak, bir de maymun var mı bak oğlum, saldırmaz.
May- maymuna baksana, bak şöminenin önünde.
Şey, siktir git lan buradan.
Ne oldu?
Neden?
Lan maymun var orada.
Siktir git.
Oturuyor bak.
Ben tanımam maymun diyor. Lan sus. Duysa sikecek belamızı.
Kadın o mu?
Ayşe bir sus amına koyayım.
Bakacağım.
Artık sus lan, sus artık.
Bakayım mı be?
Bak bakayım.
Bak evcilmiş.
Ulan merak ettim, ben de bakacağım.
Maymun var.
Abi sanki görmedin daha önce.
Maymun mu lan o?
Abi ayıp oluyor ama ya.
Hayır oğlum, cidden tüylü kıllı bir şey var oğlum orada. Nasılsınız efendim, iyi misiniz?
Ha.
Zaten elleriniz efendim, sizler nasılsınız?
Bizler deyiz çok şükür ya. Vallahi yüzünüzü gören cennetlik. Neredesiniz? Bir iş yapacaktık. Yapamadık.
Şimdi efendim, Yüce Allahü Teala'nın inaniyetinden bu müstesnai hübubatı bülbül-ü şahane günde siz kıymetli, aziz, yüce hemdert, yek vücut, saygıdeğer seyircimlerim, sevdiğim insanlarla beraber olmaktan ne kadar mesut ve bir o kadar da bahtiyarım anlatamam.
Amin. Amin. Bülent ablacığım. <laughs>
Bülbülüm çile, çile bülbülüm.
Allah!
Allah'ınıza kurban olsun ablanız.
Allah.
Ya şu bizim Ayşe'ye bak arkadan nasıl etkilendiyse dürbünle bakıyor ya.
Bülent Hanım, ben bir şey sorabilir miyim size?
Heh, hadi bakayım.
Sor yavrum.
Hani dediniz ya öyle nişana çok güven olmaz diye, siz öyle daha önce geçti mi başınızdan?
Çok yes.
Geçmedi yavrum ama sen dikkat et, geçirmesinler sana.
Ha ne bileyim öyle bir tecrübeli gibi konuştunuz da. Böyle görmüş geçirmiş bir ablaya benziyorsunuz.
E, şey Bülent abla ben bir şey soracağım. Ee, bir
Tabii senin gibi çok böyle yavrucağızları gördüm üzülen.
Ya.
Yapıyoruz bir şeyler.
O zaman ben siz saygıdeğer konuklarımdan müsaadelerinizi rica edip dinlenmeye geçeceğim efendim.
Müsaade sizde, estağfurullah. Buyurun biz şöyle bir yolunuzu açalım.
Ayaklarınıza sağlık, sefa getirdiniz.
A- bir asaletinizi görelim şöyle bir yerler sarsılsın.
Ne diyorsun sen ya?
Ya ne kaç diva ya, kaç yaşında kadın sende ya, Allah Allah.
Diva be, diva be.
Evet, herkese yavrum mavrum diyor, sana Saruhancım diyor.
E, anne şefkati. Anne şefkati oğlu gibi görüyor beni.
İşte hiç de öyle görmüyor gibi.
Ya.
Ne görecek başka Allah'ını <laughs> seviyorsan bir bak ya. Altan sen burada mısın?
Yok abi, Eylül'ün yanına gideceğim.
Ha iyi, selam. Eylül ne yapıyor lan, hiç ses soluğu çıkmıyor.
Yatıyor abi. Bütün gün beraberdik, yoruldu kız.
Başka bir fonksiyonu yok mu amına koyayım, yatıyor ne?
E abi öyle şimdi işler güçler biliyorsun. İpe sardı, yanımıza getiremiyorum ki çok.
Ha doğru doğru. Tamam o zaman selam söyle ona. Abi N P C olmayınca çok boş oldu.
Ananı sikeyim.
Ay amına kodumunun karı ya.
Aa,
Vallahi ya.
o herkes o.
İyi misiniz?
Oğlum biz iyiyiz de arabanın amına koyuldu ya. Yerler çok kayıyor ya. Ya gene dillo koymuşlar ya.
Saru.
Bir şey söyleyeceğim. Bu yatağın altındaki şey senin mi?
Ne?
Bu ne bu? Telefon kılıfı mı?
Ne o?
Ne bileyim, mavi kılıf var. Ne ki o?
Benim bir önceki sahiplerinden kalmış galiba. Ne o be? Dur bir dakika bakayım.
Dur bir gireyim de alayım. <laughs> Yakalayacağım.
Kaçıyor mu? Ne oluyor? Saru.
Sıkıca. Sıkıca. Kavrar.
Neymiş o?
Bilmiyorum, telefon kılıfı yuvarlak bir şey olmuş. Hadi Allah rahatlık ver. Hadi Allah rahatlık versin.
<laughs> İyi uykular.
Yorganı çek, ağzına kadar çek ha.
<laughs>
Nefessiz kaldım.